Değerli arkadaşlarım merhaba. Ben okul rehber öğretmeniniz Damla Şanlıer. Bugün sizlerle psikolojik sağlamlık hakkında konuşacağız. Bu kavramı daha iyi anlayabilmek için kendini toparlama gücü diye de adlandırabiliriz. Kendini toparlama gücünü daha anlatmaya başlamadan önce, yani tanımlarımızı vermeden önce sizlerle iki insanın hayatından bazı kesitler sunacağım. Ve bu kesitleri dinledikten sonra kendini toparlama gücü, psikolojik sağlamlık aslında ne? Bunu daha iyi anlayabileceksiniz. Anlatacağım hikaye kesitlerinden bir tanesi Aşık Veysel. Aşık Veysel yaşadığı dönemde çiçek hastalığının salgın olduğu dönemde iki kız kardeşini, ardından kendisi 7 yaşındayken iki gözünü kaybeder. Annesi ve babası biz ölünce kardeşi Veysel'e bakamaz düşüncesiyle Veysel'i akrabalarından bir kızla evlendirirler. Aşık Veysel'in bu evlilikten doğan erkek çocuğu da daha 10 günlükken ölür. Eşi ondan ayrılınca 6 aylık kız bebeğiyle kalır. Tam 2 yıl kızı ile ilgilenir ancak ondan sonra kızını da kaybeder. Başka bir köye yerleşirler. Burada dolandırılan sanatçı bütün parasını kaybeder ve parasız bir şekilde hayatını idame ettirmeye çalışır. Aşık Veysel'den sonra diğer bir hikayemiz Sümeyye Boyacı. Belki birçoğunuz duymuştur. Sümeyye Boyacı 5 Şubat 2003 tarihinde Eskişehir'de iki kolu olmadan kalça ve kemik çıkık bir şekilde doğdu. İlkokul eğitimini özel bir okulda aldı ve yine aynı okulda ayaklarıyla yazı yazmayı öğrendi. 4,5 yaşına geldiğinde ise resim yapmaya ve birçok başarıya imza attı. Gittiği bir akvaryumda gördüğü balıkların kolları olmadan yüzebilmesinden etkilenerek 2008 yılında yüzme sporuna adım attı. Ve daha sonra Paralimpik Avrupa Şampiyonası'nda başarıyla altın madalya kazanarak ülkemize büyük bir gurur yaşattı. Bu iki insanın hayat hikayelerini dinlediniz. Peki bu insanların ortak özelliği sizce ne olabilir? Bunu bir düşünün. Hayat hikayelerini okuduğumuz bu kişilerin zor zamanlar yaşadığına şahit oldunuz. Büyük imkansızlıklar içerisinde neleri başardığını gördünüz. Bunlara rağmen, yani tüm yaşadıkları olumsuzluklara rağmen kendilerini toparlama güçlerinin, yani psikolojik sağlamlıklarının güçlü olması sebebiyle hayatlarına devam edip yeni başarılara imza attılar. Eminim siz de, yani aramızda bu insanlar gibi ya da daha belki büyük olumsuzluklar yaşayan, zor şartlar altında kalan arkadaşlarım vardır eminim. Sizler de kendi hayatlarınız üzerinden Bu insanların yaşadıklarını düşünerek siz bu durumlarda olsaydınız bu durumun üstesinden nasıl gelirdiniz ya da hayatınızda yaşadığınız olumsuz durumlar karşısında nasıl tepki gösteriyorsunuz? Bu durumların üstünden gelebiliyor musunuz yoksa gelemiyor musunuz? Bunları bir düşünelim. Peki nedir bu psikolojik sağlamlık? Kendini toparlama gücü. Psikolojik sağlamlık bu verdiğimiz hayat hikayelerinden örnekle olumsuz bir durum ile karşı karşıya kaldığımızda bu durumun üstesinden gelebilme, bu duruma uyum sağlayabilme, kendini toparlayabilme sürecine biz psikolojik sağlamlık diyoruz. Öncelikle şunu söyleyelim, özellikle pandemi döneminin getirdiği olumsuzluklar, kısıtlamalar, rutinlerimizin bozulması, kayıplar yaşadık, evlere kapandık, arkadaşlarımızdan uzak kaldık. Bu gibi durumlar bizim psikolojik sağlamlığımızı, yani kendimizi toparlama gücümüzü olumsuz etkileyen, kaygı ve endişe seviyemizin artmasına sebep olan durumlardır. Her birimizin psikolojik sağlamlığı farklı olabilir arkadaşlar. Yani kendimizi toparlama gücümüz farklı olabilir. Karşılaştığımız olaylar karşısında bazılarımız çabuk yıkılabilir, bazılarımız da mücadele edip o durumun üstesinden gelmeye çalışabilir. Bu durumu bir örnekle yani açıklayacak olursak, kendini toparlama gücünü yumurta ve stres topu. Yumurta bildiğiniz gibi kırılgan bir yapıya sahip. Onu elimizde sıktığımızda kırılacaktır. İşte bazı kişiler yumurta gibi, bazıları ise stres topu gibi sıktığımızda elimizde daha sonra geri eski haline geliyor, değil mi? Bazı kişiler olumsuz durumlar karşısında kırılıp parçalanabiliyor, eski haline geri dönemeyebiliyor. Bazı insanlarsa o duruma uyum sağlayabilip kendini daha çabuk toparlayıp eski haline geri gelebiliyor. Ve şunu unutmamamız gerekiyor. Yani her insanın hayatında üzüldüğü, bunaldığı, hastalandığı, kendini toparlayamadığı, zor zamanlar yaşadığı anlar oluyor. Hani hiçbir insan hiçbir olumsuzluk yaşamadan ya da bir tek siz yaşıyorsunuz gibi düşünmeyin. Hepimiz zor zamanlar yaşıyoruz. Hepimiz zor süreçlerden geçiyoruz. Ama burada önemli olan birimizin kendini toparlama gücü iyiyken diğerinin kendini toparlama gücü daha az olabiliyor. Bunlarda pek çok sebep var. Kişiliğimiz, karakterimiz, mizacımız, olayları algılama biçimimiz, duygusal yapımız gibi, işte okul faktörü, aile faktörü, çevre faktörü gibi birçok faktör bizim kendimi toparlama gücümüzü etkileyebilir.
Peki, kendini toparlama gücümüzü sağlamlaştırmak için eğer yumurta gibi kırılgan, kendini kolay toparlayamayan, olumsuz durumlar karşısında çabuk yıkılan biriyseniz, kendinizi daha iyi toparlayabilmek adına neler yapabilirsiniz? Öncelikle kendimizi iyi tanımamız gerekiyor arkadaşlar. Kendimizi iyi tanımaktan kastım nedir? Benim güçlü yanlarım nelerdir? Bunları görüp daha da geliştirebilirim. Bir başarısızlık durumunda ya ben başarısız oldum, oldu bitti artık hiçbir şey yapamam değil de başarısızlıklarının nedeni nedir? Yanlışlar nerede? Yaptığımız hatalardan ders çıkarıp tecrübe kazanabiliriz. En çok neyde zorlanıyoruz ya da en çok bize hangi açıdan hani yardımcı olduğumuzu deneyimlerimizin tespit etmek gerekiyor. Zayıf yanlarımızı geliştirebiliriz. Herkesin zayıf yanı vardır. Yapamadığı, eksik olduğu noktalar vardır. Kesinlikle bir tek sizlere özgü bir durum değildir bu arkadaşlar. Sosyal ilişkilerimizin iyi olması da kendini toparlama gücünü, yani psikolojik sağlamlık açısından bizi olumlu yönde iyi kılar. Sosyal becerilerimizi geliştirmeye çalışmak bu noktada bizler için iyi bir davranış olacaktır. Çevrenizde sosyal kaynakları, size iyi gelebilecek kişileri tespit etmeye çalışmak. Mesela en zor anınızda bir insan vardır sizin için önemli olan. Onunla konuştuğunuzda size destek olabilecek ya da sizi o durumdan çıkarmaya yardımcı olabilecek birileri vardır. Bunları tespit etmek. Aileyle iletişimimizin iyi olması, başkalarına yardımcı olabilme. Bu bilimsel olarak da kanıtlanmış. Başkalarına yardımcı olan insanların psikolojik açıdan mutlulukları, psikolojik sağlamlıkları daha yüksekmiş. Zorlu bir yaşam olayı karşısında acil durum planı yapabilmek ve bizi zorlu olayın olası yıkıcı etkileri karşısında psikolojik olarak acil durum planları yapmak bu bizi koruyor. Diğer bir maddemiz zorlukların aşılmaz dağlar olmadığını farkında olmak. Yani ben bunu asla yapamam, ben bu durumun üstesinden asla gelemem, ben ne yapacağım gibi karamsar durumların içinden çıkıp hayatta zorlukların olabileceğini bilincinde olmamız gerekiyor. Başarılı olduğumuz zamanları hatırlayabilirsiniz bu durumlarda. Ben daha önce böyle bir durum olmuştu, bu durumun üstesinden geldim. Yine gelebilirim, kendime güveniyorum, yapacağım deyip bu durumun üzerine gitmek gerekiyor. Gerektiğinde profesyonellerden yardım almanın normal bir durum olduğunu bilincinde olmak. Belki o kadar öyle bir durum gelecek ki siz bu durumun içinden çıkamaz hale geleceksiniz. Baş edemez hale gelebilirsiniz. Bu durumda bir uzmandan yardım almak sizin psikolojik sağlamlığınız adına, sizi daha iyi hissettirmek adına daha iyi bir karar olabilir.
Psikolojik olarak kendimizi, yani psikolojik sağlamlığımızı korumamız için kendini toparlama gücümüzün iyi olması adına en az bir tane güvendiğimiz bir insan, bir yetişkin olabilir. Güçlü yanlarımızı görmemiz, karşılaştığımız problemlere çözüm üretme becerisi geliştirmek, gelecek planı yapmak, sevilen bir aktivite ile meşgul olmak, başkalarına yardım etmek bizi psikolojik sağlamlığımızı koruyacak birkaç madde bunlarda. Peki kendini toparlama gücü diyoruz. Bu sonradan öğrenilen bir özellik midir? Evet arkadaşlar. Diyebilirsiniz ki ben yumurta kadar kırılgan, hiçbir şey yani yapamayabilirim olumsuzluk durumlarında. Bu gibi durumlarda karşılaştığınızda kendinizi daha iyi nasıl psikolojik olarak koruyabilirsiniz? Bu yaşadığınız olumsuz durumun üstesinden daha iyi nasıl gelebilirsiniz? Bunu öğrenebilirsiniz. Kimse doğuştan getirmiyor bu özelliği. Belki bazılarımız mizaç olarak, karakter olarak daha güçlü yapıya sahip olabilir. Bazılarımız da daha kırılgan yapıya sahip olabilir. Ama kendini toparlama gücü sonradan bir öğrenilebilen bir özelliktir. Hadi şimdi bunu daha inceleyelim ve öğrenebilelim. Hayatımızda bizi zorlayabilecek pek çok olay var. İşte sınav, iş bulma kaygısı, gelecek, maddi zorluklar, aile içi çatışmalar olabilir, arkadaşlarla yaşanan sorunlar, pek çok sorun olabilir. Ya da hani o anda değil de sonradan hani gelişen yaşam olayları da kendini toparlama gücünü etkileyebilir. Bunlar ciddi hastalıklar, şu anki gibi koronavirüs, sevdiğimiz birinin hastalığı ya da ölümü, savaşlar, kazalar. Bunlar da bizim psikolojik sağlamlığımızı, kendini toparlama gücümüzü olumsuz yönde etkileyecek faktörlerdir. Biz bu koronavirüs döneminde psikolojik sağlamlığımızı korumak için yani neler yapabiliriz? Bunlar hakkında konuşalım biraz. Yaşadığımız belirsizlikler, geçici veya zorunlu işte değişiklikler, sınırlamalar, kısıtlamalar bizi olumsuz duygulara yönlendirebilir. Bunları yaşamamız yani kaçınılmazdır. Bunu ben dahil herkes yaşıyordur bu duyguları sizlerle birlikte. Bu süreçte neler hissediyoruz biz? Olumsuz duygu olarak endişe, kaygı, korku, engellenmişlik, endişelenebiliyoruz. Ya bu hastalık bitecek mi, ne zaman bitecek? Sevdiklerimiz için endişeleniyoruz. Hastalığa yakalandı, belki hani vefat etti, acaba hani bize bulaşacak mı? Bu gibi tedirgin edici düşüncelere sahip olabiliriz. Engellenmişlik duygusu yaşıyoruz. Kısıtlamalardan dolayı sokağa çıkma yasakları oluyor. Evde kalıyoruz, kimseyle yüz yüze görüşemiyoruz. Bunlar bize engellenmişlik hissi yaratabilir. Ben de dahil birçok kişi bu duyguları yaşıyor arkadaşlar.
Kızgınlık, yalnızlık. Kızgınlıkta belli toplum, yani virüsten dolayı belli kurallar var. Bazı insanlar bu kurallara uymuyor ya da küçümsüyor bu durumu. Siz bunlara kızabilirsiniz. Okuldan, arkadaşlarınızdan, çevrenizden uzaklaştınız, yalnız hissedebilirsiniz. Çok normal duygular bunlar. Çaresizlik, duygusal karmaşa hissedebilirsiniz. Tam olarak ne zaman bitecek, ne oluyor dünyada bilemediğimiz için bir belirsizlikten dolayı kendimizi güçsüz ve çaresiz hissedebiliriz. Gün içinde belki mutluyuz ama vefat eden birisinin haberini aldığımızda o an tekrar bir üzüntü içerisine girebiliyoruz. Duygusal bir karmaşa içinde oluyoruz, anlayacağız bu durumda. Bu durumlarda yaşadığımız, yani hepimizin benzer duyguları var ve anormal bir olay karşısında birçok insanın yaşayabileceği ortak duygular bunlar arkadaşlar. Yaşanması oldukça normal duygulardır. Ben de dahil dediğim gibi birçoğumuz bu duyguları yaşayabilir, bu çıkmazlara girebilir, bu durumların üstesinden gelemeyebilir. Bu tür olumsuzluklar yaşamak kişiden kişiye değişiklik gösterebilir demiştik. Kimisi yumurta gibi kırılabilir, kimisi ise stres topu gibi esner ve eski haline çabuk gelebilir. Bu sizin zayıf bir insan olduğunuz anlamına gelmez. Ya da olumsuz duyguları hissetmiyor olmanız sizin duyarsız bir insan olduğunuz anlamına da gelmez. Salgın döneminde psikolojik sağlamlığımızı arttırmaya yardımcı olabilecek birkaç öneri vereceğim ve konumuzu bitireceğim arkadaşlar. Süreç devam ederken bilimsel verilerden bilgi edinmeye çalışalım. Kulaktan duyma bilgilere inanarak kaygı seviyemizi daha da arttırmayalım. Sağlığımızı önemseyelim arkadaşlar. Hiç kimsenin sağlığı değersiz değildir. Öncelikle kendi sağlığınız ve alacağınız tedbirlerle diğer insanların da sağlığını etkiliyorsunuz. Bunun bilincinde olalım. Günlük aktiviteler sürdürebilirsiniz. Kendinize hobiler edinebilirsiniz. Ne bileyim, evde bozuk, tamir edilmesi gereken şeyler vardır. Bunları tamir edebilirsiniz. Kendiniz için günlük amaçlar belirleyip o günü daha iyi değerlendirebilirsiniz. Sevdiklerimizden, arkadaşlarımızdan uzak kaldık. Yakın temas kuramıyoruz, yüz yüze gelemiyoruz ama onlarla telefonla görüşerek, görüntülü arayarak iletişim halinde olmak bizi daha iyi hissettirebilir. Benim önemli gördüğüm noktalardan bir tanesi ise genelde olumsuz düşünce yapısına sahip olduğumuz, o an fark edemeyebiliyoruz bu olumsuz düşünce yapısına sahip olduğumuzu. Bunun yerine, olumsuz düşüncelerin yerine olumluları koyalım birlikte. Hepimiz bu cümleyi sık sık kurmuşuzdur.
Ben de dahil zaman zaman kurabiliyoruz bu cümleleri. Pandemi hayatımı mahvetti, en güzel zamanlarımı çaldı. Değil arkadaşlar. Dediğim gibi olumlu cümleler kullanarak olumlu şekilde düşünürsek bizim stres seviyemiz, kaygı seviyemiz, endişe seviyemiz, kendimizi toparlama gücümüz daha artacaktır. Bunun yerine ne diyebiliriz? Pandemi herkesin hayatında olumsuz bir etkisi oldu ama hayat devam ediyor. Bu süreçte sağlığımı korumaya çalışarak ve bu zamanı verimli bir şekilde değerlendirebilirim. Bu olumsuz durumdan etkilenen, hayatını işte bazı zorluklar getiren bir tek siz değilsiniz, bir tek ben değilim. Hepimizin hayatında olumsuzlukları oldu ama hayat devam ediyor ve bu zamanları verimli bir şekilde değerlendirebilir. Farklı etkinliklere katılabilir. Farklı şeyler yaparak bu durumu güzel geçirebilirim diyebilirsiniz. Ya da sınavdan çok düşük not aldım, işe yaramazım, artık düzeltemem değil. Sınavdan düşük almam beni değersiz yapmaz. Ama hatalarımı bulup düzeltirsem akademik başarımı düzeltebilirim, yükseltebilirim gibi kendinizi daha olumlu, daha yapıcı, kendinizi daha iyi hissettirecek olumlu cümleler kurmakta fayda vardır. Bu önemli bir noktadır. Farkında olmasak da bu olumsuz cümleleri kurup daha da kendimizi strese sokup daha da endişe, kaygı seviyemizi arttırabiliyoruz farkına varmadan. Olumlu cümlelerle yaklaşmak olaylara her zaman daha iyidir. Konumuz bu kadardı arkadaşlar. En son Carol Burnett'in bir sözüyle bitirelim. Yürümeyi öğrenmek için düşmeye katlanmak zorundasınız. Bu hayatta kalabileceğinizi bilmenize yardımcı olur. Yani kendini toparlama gücü hakkında güzel bir söz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.